Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere yazın vazgeçemeyeceğiniz harika bir tatlı tarifiyle geldim. İnanın vazgeçilmeziniz olacak müthiş bir tatlı, Alaska tatlısı nasıl yapılır tarifine geçiyorum. Tatlımızı yapmaya hemen önce pudingini pişirerek başlayalım. Pudingimizin üzerinde yazan miktara göre süt ekleyelim tenceremize. Benimkinde üç buçuk su bardağı süt yazıyor. Hemen pudingimizi üzerine boşaltıp, kakaolu puding kullanacağız bu arada. Üzerine boşaltıp çırpalım ve koyulaşana kadar karıştırarak pişirelim. Evet, pudingimiz pişmeye başladı, kaynamaya başladı, koyulaştı gördüğünüz gibi. Hemen altını kapatıyorum. Ara sıra karıştırarak pudingimizi ılımaya bırakıyorum. Ilık hale gelene kadar üzeri kabuk tutmasın diye ara sıra karıştırın mutlaka. Evet, hemen çikolata sosumuzu da pişirelim. Üzerinde yazan tarife göre iki su bardağı süte bir paket çikolata sosu boşaltıyoruz. Koyulaşana kadar karıştırarak e, pişiriyoruz. Evet, kaynamaya başladı. Şimdi altını kapatalım, bir köşeye alalım. Üzerine kabuk tutmasın diye sık sık karıştırarak soğumaya bırakalım. Evet, pudingimiz ılık hale geldi. Bakın böyle arada karıştırdığım halde yine de topaklandı. Hiç önemli değil. Çünkü blenderdan geçireceğiz bisküvisini koyduktan sonra. Şimdi şöyle bir paket kakaolu bisküvim var. Bu arada bisküvi dediğim için çok takılanlar oluyor. Bisküvi demeye çalışıyorum ama yine de bisküvi çıkıyor ağzımdan. Dil alışkanlığı sanırım. Şimdi e, önce bisküvilerimizi un rondodan geçirip un haline getirelim. Evet, bisküvilerimizi un haline, toz haline getirdik. Bu biraz fazla olabilir. Önce yarısını koyacağım pudingimin içerisine. Şöyle karıştırıp kıvamına bakacağım. Evet, yarısı yeterli oldu. Siz de çok fazla koymayın bir paket pudinge. Yarım paket kakaolu bisküvi yeterli olacak. Şimdi blenderdan iyice pürüzsüz hale gelene kadar geçirelim. Blenderınız yoksa içine tane tane seviyorsanız el çırpıcısıyla da çırpıp e, halledebilirsiniz.
Evet, tatlımı koymak için şöyle küçük boy cam tepsi kullanacağım. Çok büyük değil. Siz malzeme miktarını artırıp büyük dikdörtgen tepsilerde de yapabilirsiniz. Veya benim gibi aileniz, kişi sayısı, kişi sayısı ailede azsa küçük boyda da bir paket pudingle yapabilirsiniz. Şimdi hemen pudingimi kabıma döküyorum. Döktükten sonra buzdolabına kaldırıyorum. Üzeri kabuk bağlasın diye birazcık bir saat kadar buzdolabında bekletiyorum. Ondan sonra krem şantiyi süreceğiz. Üzeri kabuk tutmadan krem şantiyi süremeyiz. Bu yüzden biraz bekletmemiz gerekecek. Evet, tatlımızı dolaba koyduk. Krem şantimizi de çırpıp hazırlayalım. Şimdi bir paket krem şantiyi üzerindeki tarife göre çırpalım. Bir paket krem şantiye bir su bardağı buzdolabında soğutulmuş sütü ekleyip güzelce koyulaşana kadar mikserle çırpıyoruz. Evet, tatlımızı dolaptan çıkardık. Üzeri kabuk tutmuş, gördüğünüz gibi birazcık soğumuş. Zaten soğuktu. Şimdi krem şantimizi de çırptık. Hemen tatlımızın üzerine sürelim. Evet, tatlımızın krem şantisini de sürdükten sonra hemen bir köşede pişirip hazırladığımız ve ara sıra sürekli karıştırarak kabuk tutmasını engellediğimiz çikolata sosumuz var. Hemen çikolata sosumu da krem şantinin üzerine gezdiriyorum. Çikolata sosunuz mutlaka ama mutlaka soğumuş olsun arkadaşlar. Yoksa krem şantinizi eritir. Ee, hoş bir görüntü olmaz tatlınız açısından. Mutlaka soğumuş olsun. Hemen çikolata sosunu da döküyorum. Ve bu güzel tatlını, tatlıyı bitiriyorum. Çikolata sosunu da döktükten sonra buzdolabına Evet, tatlımı çok vaktim yoktu. Bir saat kadar buzdolabında beklettim. Hemen size servisinde göstermek istiyorum. E, vaktiniz varsa bir gece önceden yapın. Çok daha güzel dilimlenip daha güzel e, servis edebilirsiniz. Şimdi benimki hala çok fazla donmadığı için şu şekilde kaşıkla servis edeceğim. Şöyle bakın. Zaten bu şekilde olacak arkadaşlar. Ee, birkaç saat daha bekledikten sonra birazcık daha donmuş olacak. Bu şekilde servis edeceksiniz. Ee, harika bir tatlı oluyor. Mutlaka tavsiye ediyorum. Yazın vazgeçilmez olacak. Ee, serin serin buz gibi tüketebileceğiniz harika bir tatlı oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ee, gördüğünüz gibi bugünkü tarifimin de yine sonuna geldim. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.